Bilemezsin ki abi. İşte yarın kimin başına ne geleceğini bilemiyorsun. Tabii ki de şükürler olsun. Her halimize şükürler olsun. Gözümüz görüyor. Ellerimiz tutuyor. Ayaklarımız tutuyor. İnsanların öyle derdi var ki bizimki onların yanında hiçbir şey. Bunun farkındayım da. Ama yazık oldu yani. Bize yazık oldu bu. Yani yazık olduğunun ben de farkındayım. Seni çekemiyor. Arkadaşlar ben o çekemeyenler hakkında konuşmuyorum. Ben şu an kendi hayatımdan bahsediyorum. Bizden bahsediyorum. O çekemeyenler belli ki zaten. Belli. Ha ben bugün kimsenin ismini anmayacağım. Anmayacağım. Benim kimseyle işim yok zaten. Neyse.